Anadolu'daki yolculuğumuzsa sürüyor. Sanayi ve Ticaret Odası başkanlarıyla uzunca bir süredir başlattığımız ve yılbaşından sonra da sürdürmeyi planladığımız toplantıların, görüşmelerin yeni biriyle karşınızdayız. Bugün ta uzaklardan, Erzurum'dan çıkıp gelen bir konuğumuz var. Erzurum Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Sayın Lütfü Yücelik. Hoş geldiniz Lütfü Bey. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Gerçekten bu tür görüşmelerin, bu mülakatların çok faydalı olduğu yönünde tespitler alıyoruz biz de. Bize gelen feedbackler, geri beslemeler çok önemli olduğunu söylüyor. Çünkü Anadolu'ya uzanmayan bir medya gerçekten bazı şeyleri yansıtmaktan uzak kalabiliyor. Anadolu'nun sesi yansıdıkça her şey ortaya çıkabiliyor. Çünkü gerçek damar, gerçek reel sektörün asıl atan nabzı oralarda.
Çok doğru.
Önce bir Erzurum'u konuşmadan önce şu üniversite olimpiyatlarını konuşalım. Çünkü çok yakın, 27 Ocak'ta başlıyor.
6 Şubat'ta
Provaları da şu anda devam ediyor. Nasıl hazırlandınız? Neler yaptınız? Beklentileriniz neydi? Umulan neydi? 600 milyon TL para harcadınız.
Evet.
Bu para ne zaman dönecek?
Şimdi şu anda tabii Erzurum tabiat şartları itibariyle uzun yaşanan bir kış şartları vardı ama tabii biz bunu her zaman bir zorluk olarak görüyorduk ama Allah'a şükür şimdi bu artık kar umuda dönüştü. Yani çok ciddi yatırımlar yapıldı.
Bir dezavantajdan avantaja dönüştü.
600 milyon çok çok büyük avantaj.
Evet.
Atlama kuleleri, buz hokeyleri çok çeşitli şekilde ciddi stadyumun tekrar yenilenmesi, çok ciddi yatırımlar yapıldı. Bu ne oldu? Yani bunun Erzurum'a faydası ne olur? Turizm açısından artık Erzurum bir marka bir şehir. Artık Palandöken denildi mi, Türkiye'de Erzurum denildi mi Palandöken akla gelir. Bu sadece Erzurum'dan sınırlı değil, dünyaya açılan bir kapı. Yani biliyorsunuz bilhassa bu kayak turizmi çok ciddi manada zengin insanların iştigal ettiği bir alan.
Tabii, paralı turist.
O paralı turist. Onun için dünyanın çeşitli ülkelerinden, başta Rusya'dan, efendime söyleyeyim İsrail'den, her türlü Almanya'dan, her çeşitli ülkelerden şehrimize bir kayak için gelen insanlar olacak ve daha önemlisi bu altyapıların yapılmasıyla bura bir markalaştı ve ileriye dönük. Yani sadece tabii 27 Şubat'ta 6 efendime söyleyeyim 10 gün içerisinde Erzurum'un tamamen kurtarma imkanı elbette ki yok ama bu ne oldu? Altyapısı oluştu. İleriye dönük. Bura belki inşallah ileride artık olimpiyatlar yapılacak şekle gelecek Erzurum.
Peki şu ana kadar Erzurum'a kaç yabancının geleceği tahmin ediliyor? Yani bir de tabii ağırlama kapasiteniz buna uygun mu?
Tabii. Şu anda 8.000 civarında.
3000 sporcu, evet, kapasitemiz bütün zaten üniversitede yurtlar aşağı yukarı çok büyük yurtlar, imkanlar sağlandı talebeler için, bu sporcular için.
8.000 civarında.
Otellerimiz tabii dağda çok ciddi otellerimiz var ama tam yeterli değil. Yeni konaklı bir tesisimiz var. Orada şimdi altyapıları yapıldı. İnşallah orada da önümüzdeki yıllarda ciddi oteller yapılmasını bekliyoruz artık. Şu anda zannediyorum ki bu gelen heyetin artık bir otel sorunu olmayacak. Yani hatta Vali Bey falan, belediye başkanlarımız hep beraber mücadele ediyoruz. Evlerimizde bile Sayın Bakan, spordan tabii spordan sorumlu bakanımız her hafta Erzurum'da zaten.
Ağırlayabileceksiniz.
Bizim Sağlık Bakanı bu işe çok ciddi manada eğiliyorlar. Evlerimizde insanları misafir etmeyi hedefliyoruz kalan olursa.
Şu anda evlerde kalacak olan sporcu var mı?
Tabii tabii.
Yani misafirler.
Sporcu değil de misafirlerden mesela.
Evet.
Sporcuların tamamen her türlü imkanları sağlanmış vaziyette. Evlerimizde bile kalma imkanları olacak.
Peki yani tabii bir olimpiyatın bütün giderleri o olimpiyat süresince çıkarılamayabilir. Yani bunun örnekleri var işte Çin'de yapılan olimpiyatlarda birkaç yıl sonra onun semeresi alınıyor.
Tabii tabii. Tabii. Ha. Tabii.
Ama en azından bu 600 milyon TL'nin bir bölümünü bu olimpiyatlar sırasında çıkarmayı umuyoruz.
Tabii. Evet.
Ne kadarını umuyorsunuz? Yani ticaret, karşılıklı ticaret ve alışverişle bağlı olarak
Karşılıklı ticaret çok ciddi manada aşağı yukarı bunlarla beraber gelen heyetler de var. Çok ciddi manada bunun geri döneceğini bu kısa dönemde bekliyoruz.
bir tahmininiz var mı? Mesela 100 milyon dolar TL ya da 150 milyon TL bir alışveriş kapasitesi bekliyoruz.
Alışveriş, otellerin kapasitesi yani bir 100-150 milyon rahat beklenebilir.
Çıkabilir diyor.
Tabii çıkabilir ama esas olan burada çıkacağı değil. Bundan sonraki olacağı. Yani hatta bunun yani bu bence Doğu Anadolu'ya açılan bir kapı.
Aynen öyle düşünüyorum. Evet.
Bu turizm her zaman işte Kars'ından, Ağrı'sından, Ardahan'ından oralar hep kış, uzun vadeli kış olan bir yerlerde karın yüzüne bakılıyordu ama buralar bile sarı kalmış. Bu imkanlardan yararlanma imkanı olacak. Yani Doğu'yu tamamen turizm şekliyle canlandırmış olacak ve turizmi çeşitlendirebiliriz de. Yani bu inşallah oturdu mu, markalaştı mı turizm çeşitlenebilir. Termal turizm olur, dağ turizmi olur, inanç turizmi olur, kültür turizmi olur. Hakikaten çok büyük kültür şehri oralar yani.
Peki şeyler konusunda ne yaptınız? Sponsorluk anlaşmaları, televizyon naklen yayın gelirleri vesaire bunlar nereye gidiyor?
Yayınları.
Bunları kim alıyor?
Bunları tamamen o organizasyon komitesi bu işleri ayarlıyor.
Organizasyon komitesi.
Yani onlar ciddi manada çok ciddi şekilde çalıştı ve şehir tamamen bir yenileşme belediyeler tarafından da yollarıyla, efendim şehrin muhtelif yerleriyle, binalarıyla çok ciddi manada bir değişime uğradı. İnşallah bu uzadıkça zannediyorum ileriki yıllarda hakikaten çok çok güzel olacak.
Evet. Ben de umuyorum ki bu olimpiyattan sonra artık Erzurum keşfedilen bir dağ kayak merkezi haline gelir.
İl olacak. Bir de Ali Bey şimdi durum şu yani şimdi dur o kar tarih boyu orada duruyor, sen de yüzüne bakıyordun.
Evet. Şu anda peki kar var mı şu anda Erzurum'da?
Ama şu anda umuda dönüştü o. Çok ciddi manada dağda var da çok ciddi manada eski karlar gibi kar yok ama dağda var yani.
Galiba yok.
Zaten suni kar yapımı da hayır hayır zaten onun her türlü tedbiri alındı onların yani.
Yani 27 Ocak'a kadar eğer umulan kar yağmazsa gerekirse taşıma, yapay kar dahil her şey yapılacak.
Tabii tabii suni hayır hayır suni karla yapma imkanı var tabii onlar hep tedbirler alındı yani.
Evet.
Orada bir sorun olmayacak inşallah.
Peki mesela geldiğinizde yabancı sporcular oralarda dolaşıyor değil mi kentte?
Tabii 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 tabii.
Bir değişiklik getirdi mi? Bir hava farklılaşması oldu mu? Nasıl bir...
Olmaz mı yani? Tamamen çok ciddi manada hem şehirde hem efendime söyleyeyim mesela biz ticaret sanayi odası olarak çok ciddi manada biz de gayret sarf ettik. Mesela İngilizce, Türkçe sözlükler bastırıp bütün esnafa dağıtmalar, eğitim eğitim seferberliği yaptık.
Evet, zabıtaları bile eğittiniz.
Bizim Avrupa Birliği İş Geliştirme birimimiz var Ticaret Sanayi Odası'nda. Orada turizmle ilgili devamlı eğitimler verdik, komiteler oluşturduk. Çok ciddi manada bu işe hazırlandı Erzurum.
Evet.
Yani
Şimdi arkadaşlarımız bir takım grafikler verecekler. Şöyle Erzurum'un bir fotoğrafını çekeceğiz. Size de jest olsun diye Erzurumspor'un renkleriyle yaptık grafiklerimizi.
evet, sağ olun. Aa, sağ olasın.
Geldi. Bu Erzurum'un ihracat performansı. 2007, 2008, 2009 ve 2010. Bakın 2010'da Erzurum'un ihracat performansı bir hayli kötü.
Kötü.
Kırmızıyla işaretlediğimiz.
Evet.
2007'de çok iyi bir şey var, süreç var. Asıl hikaye 2008'de, 2008'deki yükseltiye bir türlü ulaşamamış. Dolayısıyla neden bu yıl bu kadar? Yani mesela 2007'de söylendiğine göre Erzurum'a çok fazla kar yağmamış. O yüzden ihracatın böyle geliştiği söyleniyor. Acaba hayvancılıkla bir bağ olabilir mi?
Hayır, hayvancılıkla zaten eskiden hayvancılıkta mesela ciddi manada ihracat merkeziydi Erzurum.
Evet.
Aşağı yukarı 80'li yılların evvelinde hayır, karın ya hayır hayır.
Yani karın yağmamasıyla hayvancılığın daha verimli olması arasında bir doğrusal ilişki yok.
Hayır, ondan hayır. Yok, doğrusal bir ilişki yok.
Evet. Bir sonraki grafik geliyor şimdi arkadaşlarım. Bu da Erzurum'un ihracat sektörleri bakımından dağılımını gösteren grafik. Sanayi, tarım ve maden sektörü olarak.
Evet.
Sanayi de fena değil ama tabii toplamını aldığımızda aslında tamamının çok önemli olmadığını göreceğiz.
Çok çok evet.
Birazdan gelecek bir başka grafiğimiz geliyor.
Bir tabii.
Bu da Erzurum'un işte evet gerçek üretim kaynağı hayvancılık.
Hayvancılık.
Sığır sayısı, kültür sığırı 35 bin, manda sayısı 1215 ama melez sığır 342 bin, yaklaşık yarım milyon toplamı ve dolayısıyla süt üretimi de Erzurum'da ihmal edilemez bir seviyede gözüküyor.
Evet. Evet, seviyede.
Bir sonrakine gelelim arkadaşlar. Geliyor şimdi grafiğimiz. Bu da küçükbaş hayvan sayısı, koyun 358 bin, toplamı aşağı yukarı 400 bin civarında.
Evet.
Peki şimdi dönüyoruz. Bütün bu verilere baktığımızda yani Erzurum bir hayvancılık ve sanayi kenti görünümünde ama çevre illerle ve bölge illeriyle kıyasladığınızda nasıl bir Erzurum görüyorsunuz?
Evet.
Son 10 yıldaki verilere bakarak.
Şimdi bizim şu anda performansımız ilerlediği mesela turizm çok revanşta. Efendime söyleyeyim eğitim ve sağlık. Biliyorsunuz Erzurum Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi 50 yılında kurulmuş çok ciddi bir üniversitemiz var.
Evet.
Ve artı yeni bir üniversite daha, devlet üniversitesi, artı bir de Erzurum Ticaret Sanayi Odası olarak özel bir vakıf üniversitesi de biz kuruyoruz. Eğitimde, sağlıkta, turizmde bayağı markalaşıyor. Ciddi manada gelişmeler var. Ama hayvancılıkta istediğimiz seviyede değiliz. Belki son bu alınan kararlarda...
Nereye göre? Mesela Kars'a göre, Ardahan'a göre.
Hayır, Kars, Ardahan zaten oraları ben söylerken hep Erzurum olarak da sayıyorum. Yani Kars, Erzurum, Ağrı oralar, yani hayır yani çünkü kaderimiz aynı, coğrafi konumumuz aynı.
Öyle mi? Siz mücavir illeri Erzurum'dan sayıyorsunuz. Anladım, evet. Ha, kader birliği var.
Ha, kader birliğimiz hep orada, hepsi yani orada ortak yönlerimiz çoğu olduğu için mesela hayvancılık orada da geriledi, Erzurum'da da geriledi.
Kaderde, tasada ve kıvançta birlik dedikleri. Evet.
Hayvancılık gelişti mi Kars'ta da Ağrı'da da gelişiyor, Erzurum'da da gelişiyor.
Orada da.
Bu son alınan tedbirlerle yeni çıkan teşvik, bu süt sığırcılığı falan inşallah gelişeceğini umut ediyoruz. Eskiden 80'den evvelki yıllarda Erzurum Türkiye'de ihracat 2 milyar olduğu dönemde orada 80-100 milyon dolara yakın o bölgeden ihracat vardı. Canlı veya cansız, işte İran'a, Irak'a, efendim Suudi Arabistan'a, Libya'ya hem canlı olarak hem et olarak çok ciddi bir canlılık vardı. Aşağı yukarı 4-5 tane o dönemlerde yapılmış özel et kombinası vardı. Maalesef son yıllarda hayvancılığın gerilemesiyle orada maalesef istediğimizi yakalayamadık. Ama son şimdi atağa geçiyor.
Şimdi Lütfü Bey,
İnşallah bunu geliştirmemiz mümkün artık.
ben Erzurum'u birkaç kez gördüm. En son 3 yıl önce gördüm. Ama mesela 20 yıl öncesini de biliyorum Erzurum'un. Dolayısıyla Erzurum'la ilgili bir fikir beyan edebilecek durumdayım. Mesela o yıllarda birkaç yıl Ağrı'da yaşadım. Erzurum'a gidip geliyorduk. Çünkü Ağrı'da hiçbir şey yoktu.
Erzurum, <laughs> evet, tabii.
Doğal olarak her şeyi Erzurum'dan temin ediyorsunuz.
Evet, tabii, doğru. Tabii.
Yani hayatın tamamı orada akıyor.
Tamam.
Çok canlı bir hayatı vardı. Mesela bir Cumhuriyet Caddesi vardı.
Evet.
Taş mağazaların olduğu o cadde.
O çok ciddi.
Olağanüstü güzellikte işte büyük sinemalar falan vardı.
Evet. Evet.
Sonra Erzurum birdenbire böyle kozasını ördü, içine kapandı ve kaldı.
Evet. Kapandı.
Niye öyle oldu?
Şimdi o zannediyorum Ali Bey şundan oldu. 80'den sonra bu serbest piyasa ekonomisinde bir ayak uyduramadı. Yani eskiden hep devlet kanalıyla yapılan yatırımlar 80'den sonra serbest piyasa ekonomisine geçinince o bölgelerde müteşebbis eksikliği var.
Ha, müteşebbis eksikliği var.
Tabii o ona ayak uydurulamadı. Ama son yıllarda o kabuğunu kırmaya çalışıyor. İnşallah da kıracağız. Mesela şimdi Erzurum'da değil Türkiye'de bir model oluşturdu. Mesela bir Aşkale Çimento modeli var, bir örneği var. Çoğu ortaklık Türkiye'ye açılmış, efendime söyleyeyim.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Mesela Konya Şeker gibi Aşkale Çimento da Türkiye'de özelleştirme sonrası iyi modellere örnek gösterilebilir.
Evet, evet. Sonrası, evet, gösterilen bir model. Şimdi bunları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu tip modelleri o bölgede sermaye yapısının yetersizliğinden kolektif çalışmayı, ortak akıllı ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Bölge olarak ve bunu çıkarmak zorundayız. Sermaye yetersizliği var, ferdi bir şey yapılamıyor. Kolektif çalışmalarla bunu aşacağız ama Türkiye'de kolay mı? Değil. Çok zor bir iş ama mühim olan da zorları başarmak. Hepimizin elimizi taşın altına koyup o kolektif çalışmayla işte Ağrı'nın da, Kars'ın da, Erzurum'un da o bölgelerin kaderini değiştirmek zorundayız.
Evet.
Şimdi tabii Erzurum'a bakıyorum. Bu deminki örneği onun için verdim. Yani Erzurum o kadar canlı, hakikaten Doğu'nun Paris'iydi.
Evet. Ha, Paris'iydi, evet, doğru.
Yaşayan bir kentti.
Evet.
Neredeyse 24 saat yaşayan bir kentti 1970'li yılların ortasında.
Evet, yaşın. Evet, aynen. Çok doğru diyorsun.
Şimdi o canlılığını yitiriyor. İnşallah bu olimpiyatla yeniden bir ivme kazanabilir diye düşünüyorum.
İnşallah. İvme kazanacak. Evet.
Şimdi rakamlara bakıyoruz. Mesela Erzurum geçen yıl 25 bin kişi göç veriyor. Buna karşılık işte 30 bin kişi de göç alıyor falan.
Göç.
Yani hala Erzurum'da bir açık var. Yani Erzurum bir göç alan kent görünümünden henüz kurtulamadı. Buna karşılık sürekli göç veren bir kent durumunda.
Evet, göç veriyor.
Neden bu kadar yani göçün önü niye alınamıyor? İşsizlik çok yaygın tabii.
Tabii işsizlik yaygın. Şu anda resmi rakamlara kayıtlı işsiz sayısı 15 bin civarında. Tabii şu ondan şundan da oluyor. Orada sanayi gelişemedi. Bir istihdam alanı yaratılamadı. İstihdamdaki bu son krizlerle beraber yaşanan sıkıntılardan sıkıntı oldu tabii. İstihdamda daralma olunca bir geniş çaplı sanayi üretim testleri de yok. Erzurum'da bir umut verici şey de şu var işte. Mesela biz buna da çok ciddi manada eğiliyoruz. Bu çağrı merkezlerinin merkezini oluşturuyoruz. Mesela Sağlık Bakanlığı'nın da yeni bir çağrı merkezi inşallah orada olacak. Bunlarda bayağı istihdam artışı sağlanıyor. İşte Turkcell'in var, başka markaların var, yeni bankaların gelişi var. Eğer bunları da çoğaltabilirsek
Çağrı merkezlerindeki kapasite nedir mesela? Kaç kişi istihdam ediliyor?
mesela en az 500 kişi.
En az 500 toplamında.
Tabii en az, hayır tabii bir çağrı merkezinin en az, tabii en az 500 kişi.
Bir çağrı merkezinde 500. Kaç tane var böyle çağrı merkezi?
Şu anda iki tane ciddi manada çağrı merkezimiz var ama bunların bir dörde çıkma imkanı var. Bir Sağlık Bakanlığı'nın, bir de bir başka bankayla şu anda biz de uğraşıyoruz. Onları da yapabilirsek onlar da istihdama çok büyük katkı sağlayacak. Ama esas olan şu, yani burada şunu yapmamız lazım. Ya bu ülkemiz için de böyle, bizim bölgemiz için de üretim seferberliği başlatmak durumunda Türkiye.
Evet.
Yani üretim seferberliği başlatıp bir seferberlik şeklinde üretim seferberliği başladı. Bunun yolu da tabii ciddi manada hükümetlerin bu üretim üzerindeki yükü azaltıp, efendime söyleyeyim vergi yükünü, sigorta yükünü, mali yükünü bunları azaltıp, efendime söyleyeyim istihdamın maliyetini azaltıp girdileri hakikaten bir seferberlik başlatmamız lazım.
Vergi yükünü azaltması lazım. İstihdamın maliyetini azaltması lazım. Evet.
Çünkü bizim öyle zannediyorum ki inşallah gelecek hakikaten ülkemizin ve bölgemizin olacak. Çünkü yanımızda çok büyük ülkeler var. Ve Türk Cumhuriyetleri var. Buralara çok büyük imkanlar var. Buralardan yararlanabiliriz. Buralara daha fazla ihracat yapabiliriz. Daha fazla üretim, ama bu hep üretimle ilgili şeyler. Üretimi üzerindeki yükleri azaltıp hem ülkemiz için bu hem de bölgemiz için çok önemli.
Şimdi Dostoyevski'nin Erzurum Mektupları diye böyle küçücük bir kitabı vardır.
Hı.
Şu kadar. İşte Erzurum Ruslar tarafından işgal edildiğinde yürüyerek, yani neredeyse Rusya'dan yürüyerek Erzurum'a kadar geliyor ve bunları yazıyor.
İşgal edin. Yürüyerek. Yürüyerek evet.
Orada mesela birkaç detay var. Ben çok önemsiyorum. Yani Erzurum insanının, çünkü o yörede savaşan, çarpışan insanlar, çoğu Erzurumlu. Onların böyle ne kadar fedakar, ne kadar özverili, ne kadar insaniyetle yüklü falan olduğunu anlatıyor.
Ve bu arada da gerçekten Erzurum'un Rusya'nın pek çok kentlerine göre de daha gelişkin olduğunu söylüyor o şeyde, mektuplarında. Şimdi bugün bakıyoruz. Aslında Erzurum için çok değişen bir şey yok. Mesela Bakü-Tiflis, Erzurum boru hattı var.
Erzurum boru hattı var, evet.
Önemli bir mecra.
Önemli bir proje.
Bakü-Tiflis, Kars, Erzurum demiryolu var.
Bu demir yolu var.
Önemli bir mecra.
Çok önemli.
Mesela böylesi önemli ulaşım yollarının, enerji yollarının üzerindeki bir kentin böyle bir silkilememesini, ayağa kalkamamasını ben anlamakta zorlanıyorum. Siz anlıyor musunuz?
Şimdi doğru, hakikaten onu biz de hep kendi aramızda tartışıyoruz. Yani bir silkinip kendimize gelmemiz lazım. Bu saydığınız projeler çok ciddi projeler. Yani bizim bölgemize çok katkı sağlayacak projeler. Mesela biz şimdi zaten ulaşımda da şunu söylüyoruz. Yollarımız falan filan yapılıyor. Mesela demir yollarının bir an evvel bu Kars'a kadar olan Sivas'tan hızlı tren mesela bunu 10 saate indirebilirsek İstanbul'u daha ciddi şeyler olur.
Evet.
Artı mesela Kop Dağı'nın tünelinin yapılması, daha fazla Karadeniz'e çıkma ve artı Ovit Tüneli var bizim.
O Ovit Tüneli'ni diyorsunuz değil mi? 40 yıldır devam ediyor Ovit Tüneli.
40 yıldır <laughs> 40 yıldır bunu hep gündeme taşırız.
Böyle şey olur mu ya? İnanamıyorum ben.
Yani hem Karadeniz tarafı hem biz hakikaten bu Ovit Tüneli'nin, bu İspir yolunun yapılması demek oraların 1-2 saate inmesi, Güneydoğu'dan bile doğudan Karadeniz'e limana ulaşım, yani dünyaya açılır.
Evet.
Mesela biz Trabzon'a indiğimizde hakikaten dünyaya açıldık yani.
Evet.
Yani liman şehri, efendime söyleyeyim, denizin olmadığı yerde çıkamıyorsunuz.
Tabii. Evet. Peki.
Onun için o yollar, Ovit bir an evvel yapılabilir. Efendime söyleyeyim, bu harekete geçerse Güneydoğu da yani oraya bağlanır. Yani oradaki üretimini Karadeniz'e indirebilir, Rize'ye indirebilir, Kapıda doğru Karadeniz'e inebilir.
Çok doğru. Yani GAP üretimi doğrudan Karadeniz'e kadar çıkabilir. Oradan da limanlara gidebilir.
2 saatlik yol.
Evet.
Yani şu anda mesela bu duble yollar falan ciddi manada yapıldı. Bayağı mesafeleri indirdi ama demir yolunun da bir an evvel bu bölge için yapılması, Kars'a kadar uzanması, zaten Çiftlik hattı da var onun. Efendime söyleyeyim, 10 saate ulaşımın kolaylaşmadığı yerde ihracat da üretim de yapmak hakikaten çok zor.
Doğru söylüyorsun.
Bunlar mesafeleri kısaltılırsa daha yetişmiş elemanlar, daha yetişmiş ürünleri limanlara, pazarlara taşıma imkanımız olacak.
Peki son 2-2,5 dakikamız kaldığını söylüyor yönetmenim. Bize birkaç cümleyle de sanayi stratejisi ve Türk Ticaret Kanunu ile ilgili özgün görüşlerinizi söylerseniz çok mutlu olacağım.
Evet. Tabii sanayi stratejisi şu anda 57 yılında çıkarılmış, efendim 50 yılında bazı tedbirler alınmış ama bu takdir edersiniz ki 50 yıl evvel olan dünyanın şekliyle şimdiki dünya artık bir değil. Sınırların kalktığı, efendim internetler üzerinden milyar dolarlıkların alışveriş yapıldığı bir dünyada bunun böyle kalması beklenemezdi.
Çok farklı. Tabii.
Değişmesi çok makul ve bir an evvel yapılmasında büyük fayda var. Ve Sanayi Bakanımızın açıkladığı gibi bilhassa da yerli üretimi teşvik açısından yapması çok önemli bizim için, ülkemiz için, yani sadece bizim değil, ülkemiz için bu çok önemli. Yerli üretimi teşvik etmemiz lazım.
Yerliyi teşvik edip yerliyi artırmamız lazım. Bunu bilinçlendirmemiz lazım. Hem halk nezdinde hem de üretenlerin de daha kaliteli, daha rekabet edebilir, dünyayla rekabet edebilir. Demin de konuştuğumuz gibi ama dünyayla nasıl sınırlar kalktı diyorsak dünyayla rekabet edebilmemiz için ama dünyanın şartlarında yarışmamız lazım.
Evet.
Yani bir malumunuz işte Türkiye'deki en pahalı enerji Türkiye'de sanayinin kullandığı enerji.
Ne yazık ki.
Bunların bir an evvel efendim bu yüklerin azaltılarak daha rekabet edebilir. Dünyaya açılmış bir ülke uçurur bizi inşallah. Hep beraber el birliğiyle inşallah hedeflerimize ulaşırız.
Çok teşekkürler Lütfü Bey, geldiğiniz için sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.